Yayınım. O yüzden bunu sizinle yapıyor olmak ayrıca büyük keyifli. Burada olmak çok güzel.
Ah, çok teşekkürler.
Buyurun.
Benim de iki kişilik ilk yayınım ve ilk konuğum sizsiniz. Bu da benim için çok gurur ve onur verici bir şey. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bugünkü konumuz Healy frekans ve rezonans cihazı. Siz de benim gibi bir Healy kullanıcısınız. Siz ve arkadaşlarınız, öğrencileriniz, danışanlarınız. Benim de aynı şekilde arkadaşlarım, öğrencilerim, danışanlarım. Healy frekans ve rezonans cihazıyla tanışalı 2 yıl oldu. Ama hiç Healy'yi bilmeyenler için bugün burada buluştuk. Healy nedir? Frekans nedir? Bize biraz bu cihazdan bahseder misiniz?
Tabii ki aslında yeni bir teknolojiden bahsetmiyoruz öncelikle. Ama en basit haliyle nedir diye sorduğunuzda taşınabilir bir iyi olma hali cihazı diyelim. Taşınabilir sağlık ekipmanları altında geçiyor literatürde bu tür cihazlar ve kişinin iyi olma halinin kalitesini, yaşam kalitesini iyileştirmek için içeriğinde yazılım ve farklı Ar-Ge çalışmalarının sonucu olan ürünler içeriyor. Şimdi Ar-Ge deyince böyle biraz işler bilimsele kaçmadan şunu söyleyelim. Aslında işin özü şu: Healy hücre düzeyinde ve hücrenin içindeki su moleküllerini kullanarak her bir organın ya da sistemin sağlıklı olmasına katkı sunmak için sizi daha iyi olmaya davet eder diyebiliriz sanıyorum.
Muhteşem. Peki kimler kullanabilir Healy'yi?
Aslında evet, belki şunu da söylemek lazım hemen öncesinde. Healy öncelikle bazı sağlık alanında hekim tavsiyesi alınması gereken durumlar dışında herkes kullanabilir. Burada bir yaş sınırımız yok. Ama tabidir ki konu insanın iyi olma hali olunca öncelikle hekimlerimizin, hastanın kendisinin bilmenin ve tabii ki tamamlayıcı ekipmanlar ya da araçlar diyeceğimiz Healy gibi cihazların varlığı çok önemli bir üçlüyü oluşturuyor.
Hı hı.
Yani önce şu gerekiyor: siz kendinizi bilmeye ne kadar hazırsınız? Siz kendinizin kullanım kılavuzuyla yüzleşmeye ne kadar hazırsınız? Siz kendinizle hastalığı bir takı gibi takmadan onun size bir hediye olduğunu ve size anlatması gerekeni anlatıp gitmesi gereken bir deneyim olduğunu görüp bunu kolaylaştırmak üzere rezonans ve frekans dediğimiz teknolojilerden yardım almak isterseniz bunun adresi şu aşamada Healy. Neden? Çünkü çok küçük, yakamda görüyorsunuz, sizde de görüyorum bu sabah. Çok küçük, herhangi bir toplantıda, fitness yaparken, güzellik salonunda o yüzünüze ya da cildinize yapılan o işlemin etkisini böyle çarpı 3 yapıvermek için ya da öğrenme güçlüğü çeken oğlunuzun, kızınızın, ki benim bu konuda Healy'e sonsuz şükranlarım var. Anne sanki zihnimin içindeki o gri bir tül vardı ve o kalktı hissini yaratabilmek için. Ya da kronik hastalıklarda hekimlerin tavsiye etmediği durumlar hariç, bunlar bir kalp pili olabilir ya da çok farklı bir durum olabilir. Bunun için de Healy'nin Ar-Ge merkezine her zaman yazarak yanıt almak mümkün. Orada bir hekim grubumuz var. Onlar memnuniyetle bize bir çalışma programı önerebiliyorlar. Healy'yi bir terapist gibi kullanabileceğiniz gibi, yani enerji terapisiyle ya da kişisel gelişimle, öğrenci koçluğuyla uğraşan arkadaşlarımız, danışanlarımız için bir terapi aracı olarak belki de 3 ayda alacağınız sonucu şöyle danışanınızda 1 ayda alabilmek için onun keyfini kendinize hediye etmek, o iyi olma halinde danışanınıza hediye etmek için kullanabilirsiniz. Bunlar aklıma ilk gelenler.
Yani şöyle diyelim ki kişi ev hanımı, herhangi bir meslek dalı yok, çocukları var evde. Bu Healy'yi neden alıp kullanması gerekiyor? Yani yaşam koçu değil, terapist değil, doktor değil, hemşire değil, ev hanımı, iki çocuk annesi bir bayan. Healy'yi neden almalı? Nasıl ya da ona tavsiye edebilir miyiz?
Ona nasıl tavsiye ederiz biliyor musunuz? Aslında her kadının doğuştan şifacı olduğunu bir kere kabul etmesi gerekiyor. Bir evin hanımı olmak, o evde yaşayan her şeyin iyi olma halinden sorumlu olmak demek. Yani onlara yemek pişirmek sadece beslemek değil, bunu ayırt etmek lazım. O evin içindeki o huzurun dengelenmesi, ki Healy bunun için çok özel bir yazılım içeriyor. Pandemiyle saçma sapan tuhaf bir durum aldık. Misafirlerinizi ağırlayacaksınız. Virüsten yana bir kaygınız olabilir. O zaman oradaki biyoenerjetik denge ve savunma programlarını açarak hem sizin hem konuklarınızın evde rahatlıkla o virüsün frekansını deforme eden ve dolayısıyla hastalığı tabii ki bağışıklık sisteminize bağlı. Onu bambaşka bir yere koymak lazım ama bu riski elimine edebilmek için Healy size gerçekten yardımcı olabilir.
İçtiğiniz sudan da bahsedelim. Healy ne dedik? Hücre ve suyla çalışıyor. O zaman içtiğimiz suyun kalitesinin iyileştirilmesi için Healy'yi kullanabilir. Ve dediğim gibi okuldan eve gelip gene hiçbir şey anlamadım anne ya diyen çocuğu için otur şu başına dersinin deyip <laughs> Healy'sindeki 6 öğrenme programından çocuğu için uygun olanı açarak onun biraz daha rahat ve kolay öğrenme güçlüğünü aşmasına da katkı olabilir. Aslında evin içindeki huzuru dengelemek için biz çok sıra dışı sürprizler aldık. Şunu önerebilirim. Şu arkamdaki güzelliği görüyorsunuz herhalde.
Evet.
Küçük arkadaşı. Healy ne zaman çalışıyorsa evdeki iki kedim de ya benim ya cihazın üstünde etrafındalar. Yani kedileri bilenler beni anlamıştır. Kedi pozitif frekans neredeyse oraya odaklanır. Bu da Healy'yi herhalde onlar için de bir şifa kaynağı yapıyor. Bunu da söylemek. Aa, bir de çiçekler lütfen, pardon. Sadece evli dostlarımız yok.
Evet.
Bir de gerçekten can çekiştiğini gördüğünüz ve çok sevdiğiniz çiçeğiniz için onun için de bir program çalışabiliyoruz.
Evet.
Bir süreç planlıyoruz. Hepimiz gibi o da hücre düzeyinde suyla, özde hepimizin bir olduğu bir veri tabanından besleniyor. O zaman çiçeklerimize de iyileştirebiliriz. Canlı diğer dostlarımızı da evde iyileştirebiliriz. Aslında evimizin iyi olma halini evin hanımı olarak inşa edebiliriz.
Süper, harika. Bir soru var. Healy cihazını kullanmak için özel bir eğitim gerekiyor mu? Nasıl kullanabiliriz? Pratik mi, kolay mı? Herkes kullanabilir mi diye sormuşlar.
Evet, işte buna teşekkür etmek lazım. Çünkü biyorezonans teknolojisi yeni değil. Frekans teknolojileri yeni değil. Hani belki söyleyeceğim isimler Nordenstrom diyebilirim, Tesla diyebilirim. En çok Tesla'yı bilebilirsiniz. Frekanslar üzerine bilimsel araştırma yapan o kadar çok insanımız olmuş ki dünya üzerinde. Ama işin başladığı yer çok da biraz da NASA'ya dayanan bir teknoloji. Onu da söylemek lazım. Ama şu anda bu cihazın Almanya merkezli bir Ar-Ge merkezi tarafından, Markus Schmicke ve Burkhard Heim tarafından Almanya'da üretilen bir cihazla karşı karşıyasınız. Bu cihazın yapılma prensibi içerisindeki o inanılmaz know-how'a rağmen, inanılmaz bilgi bulutuna rağmen hiç bilmeyen ve hiçbir koddan anlamasa bile kullanıcının hata yapmasına izin vermeyecek bir iç prosesinin olması.
Burada müthiş bir veri yönetimi var arkada. Sizin girdiğiniz, açtığınız hesap müşteri bağlantısıyla o cihazın sizinle bağlantılandığı andan itibaren arkada inanılmaz bir veri çalışıyor ve sizin uyguladığınız programların hem sizin tekrar görebileceğiniz şekilde PDF'lerini oluşturuyor. Hem ben geçen hafta ne çalışmıştım, dur ya ben bağışıklık sistemi çalıştım mı bugün dediğinizde kontrol edebileceğiniz bir arayüzü var. Ve kullanılması o kadar kolay hale gelmiş ki zaten cihaz iki parçadan oluşuyor biliyorsunuz. Bir bu küçük içinde o özel kristal ve Tesla patentli teknolojilerin olduğu parçamız ki kalbi Healy'nin. Bir de cep telefonunuz. Bu ikisi bir araya geldiği anda Healy'nin 3 aplikasyonunu birleştirdiğiniz anda cihaz çalışmaya başlıyor. Tabii ki cihazla sizin rezone olmanız, yani uyumlanmanız için bir alışma süresi var. İdeal olan...
O zaman şöyle diyebiliriz. Bir tane Android ya da iOS telefona ihtiyacımız var. Play Store'dan oradan uygulamaları indiriyoruz ve Healy cihazımızı telefonumuza bağlıyoruz. Cep telefonu kullanmayı bilen herkes de Healy cihazını kullanabilir.
İşte bu kadar.
Evet.
<laughs>
Böyle üzerimize takarak kullanabiliyoruz. Sanırım başka aparatları da var.
Evet, onlardan tabii.
Her programa özel elektrojelleri var, bileklikleri var, kulaklıkları var.
Bir dakika. Doğru.
Kullanacağımız programa göre seçiyoruz sanırım. Onu da gene cihaz bize gösteriyor aparatları nereye takacağımızı.
Kesinlikle. Programı seçtiğiniz zaman Melda Hanım, orada program, örneğin öğrenme programları genellikle kulak çevresindeki uygulamalar için geçerli. Hani burada da belki gösterebilirim. Kutu yanımda çünkü. Daha önce biyorezonansla tanışmış olanlarımızın bileceği bazı aparatlarımız var. Yani şu küçük yapışkan şeyler ve buna bağlı olarak kullanabileceğimiz küçük klipsler var. Bunların hepsi zaten kutuyla birlikte geliyor. Ve bir de küçük jaklarımız var. Bunları da bilekliklerimizi kolumuza takarak tıpkı bu resimde gösterildiği gibi, bilemiyorum gösterebildim mi? Evet.
Evet, çok güzel.
Program bunu gerektiriyorsa sizi zaten uyaracaktır. Lütfen bilekliğinizi takınız ya da lütfen kulak aparatınızı takınız. Yerleşti ve tamam olduğu anda da programı kendisi çalıştırmaya başlayacaktır. Süreçte cihazla buluşan kişi için destek sona ermiyor. Yani ben bilmiyorum ki şimdi ne yapacağım dediğiniz o ilk birkaç hafta hepimiz bir şaşkına dönüyoruz. Her cihazda öyle değil midir? Eve aldığınız küçük yer robotunda bile dur nereye bastım, error 5 verdi, ne yapacağım şimdi diyoruz değil mi? Ya da ne bileyim cep telefonlarının hepsine alışırken zaman geçiyor.
Evet.
O süreçte de hem Healy ile tanışmanıza vesile olan kişi size rehberlik ediyor. Onun yeterli olmadığı yerde dediğim gibi Ar-Ge merkezi bunu zaten öngörmüş. İhtiyacınız olan program, ihtiyacınız olan bir tanınız varsa, bir ne bileyim vertigo yazdınız. Vertigoyu yazdığınız anda size önerilen bir program listesi geliyor. Bir de cep telefonunuz aracılığıyla şimdi Healy'yi çalıştırma vakti diyerek günde 3 kez size program döngülerinizi hatırlatıyor.
Çok bilinçüstü bir cihaz diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Başka sorular varsa soruları alabiliriz.
Ben özellikle fitness'la ilgili olanı sorularla ilgili siz bakarken söylemek istiyorum.
Lütfen deneyimlerinizi de paylaşırsanız sevgili Sevay Hanım, bizim için çok muhteşem olur.
Tabii.
Kendinizle ilgili olan deneyimleriniz, ailenizle ilgili olan, danışanlarınızla olan, öğrencilerinizle olan deneyimlerinizi çok memnun oluruz.
Tabii. Aslında var birkaç tane. Şöyle belirteyim. İlki fitness'tı. Çünkü mesela yaş döngüleri, menopoz ve andropoz döneminde karın bölgesindeki tuhaf yağlanmayla hani vahşi bir diyet yapmadan bu işi kolaylaştırmak nasıl mümkün olur diyorsanız Healy'de bu konuda çok güzel sonuç aldık. Sadece basit yürüyüşleriniz, biraz özen gösterdiğiniz beslenmenizle hala kilo veremiyorsanız fitness programlarıyla bunu birleştirdiğiniz zaman tam da o söylediğim şey oluyor. Yani 3 ayda alacağınız sonuç bir bakıyorsunuz 5 haftada ulaştığınız sonuç haline gelmiş. Bu aynı şekilde cilt ve güzellik programları için de geçerli. Orada bu konuda düzenli bakım alma şansı bulanlarımız var, bulamayanlarımız var. Ama emin olun iki aplikasyonda da, Healy'nin iki versiyonu var, mavi ve beyaz aplikasyonlar dediğimiz iki aplikasyonda da birbirini tamamlayan ve sizi gerçekten iyi hissettiğiniz için daha da güzel olmanıza imkan veren güzellik programlarının altında 6 veya 8 programımız var. Cilt yaraları dahil, bunu sadece lütfen kozmetik güzellik gibi yorumlamayın. Derin yaralar, dokudaki bozulmalar, tümünü Healy sizin yapacağınız analiz sonucu zaten size söylüyor. Diyor ki analiz sonucuna göre şu 6 program çalışılmalıdır diyor. Ve siz bunları programlıyorsunuz sadece. Onu söyleyebiliriz. Mesela hayvan dostlarımızla ilgili benim ilginç bir deneyimim olmuştu. Balkondan düşüp yaralanan sevgili kediciğimizle ilgili Antalya'da bulamıyorlar. Bulunması ve sahibine sağlıkla dönmesi için Aura analizi yaparak kediciye bu frekansı yönlendirdiğinizde, çünkü cihaz siz neredeyseniz dünya üzerinde sizi bulur. Sadece istediği bazı bilgileri girmeniz yeterlidir. Ve her kişinin frekansı, bunu söylemem lazım, her kişinin frekansı benzersiz. Yani nasıl parmak iziniz size özel, sizin de frekansınız size özel. Hiçbirimiz aynı frekansta titreşmiyoruz. Dolayısıyla cihaz bunu ayırabilecek inanılmaz bir detaya sahip. Kediciyi kardeşim buldu. Anne, abla dedi çok iyi, sorun yok. Ben analizi yapıyorum. Diyorum ki İremciğim, bu çocukta bir şey var. Bu kedide yaşam gücü %9, bu hayvan yaralanmış. Doktora götürün. Götürdüler. İşte nöbetçi hekim varmış gece vakti. Hayvan geri geldi eve ama yanına kimseyi yaklaştırmıyor. Lütfen dedim başka bir hekime götürün. Bir tuhaflık var. Meğer küçük dostumuzun düştüğü yerdeki çalılar karın bölgesinde upuzun bir kesiye neden olmuş ve hayvan da bunu iyileştirmeye çalışıp kendini temizlerken daha da kötü bir hal almış. Oysa göründüğünde hiçbir şekilde baktığınızda göremeyeceğiniz incecik bir yarıktan bahsediyoruz. 2 gün fark etmeselerdi enfeksiyondan kurtaramayabileceklerdi. Bu ilginç. Öğrenme güçlüğü muhteşemdi. Bakın sadece 3 ay çalıştık. Ve benim oğlum 2 yıldır üniversite <laughs> sınavında odaklanamadığı için öğrenme güçlüğüyle ilgili zorluklarla uğraşıyordu. Şimdi şükürler olsun o da yazılım mühendisliği okuyor. Ve o sözünü hiç unutmuyorum. Ve bunu 8 yaşında bir başka danışanımızdan aynı cümleyle duydum. Anne, kafamın içinde gri bir tül vardı da sanki biri onu çekip aldı. Yani bakın hani gri hücrelerle öğrenme güçlüğünün ilişkisi.
Wow.
Hani 8 yaş, hani oğlum hadi benden etkilendi diyelim. Hani benim cümlelerimle konuştu diyelim. Ama 8 yaşında ve uzaktan çalıştığımız bir arkadaşımızda da bunu duymak. Bilinç aynı, aslında rahatsızlığın tanımı da aynı. Ve Healy burada çok sıra dışı şeylere sebep oluyor. Dilerim bir günde böyle bir deneyim paylaşım günü yaparız Melda Hanım. O zaman bunları daha detaylı paylaşabiliriz, konuşabiliriz.
Evet, çok iyi olur. Kediden bahsedince bir de şunu da hatırlatmak isterim izleyicilerimize. Sadece hayvanlar için çalışabileceğimiz de özel programlar var Healy'nin içerisinde. Ve sadece hayvanlar için özel kullanacağımız aparatlar da var onlara takabileceğimiz. Buradan tüm hayvan dostlarına, aslında tüm veteriner hekim arkadaşlarımızı da bir davetiye olsun isterim. Çünkü ekibimizde de birçok fazla sayıda veteriner hekim var kliniklerinde. Ameliyat öncesi ya da sonrası ya da tedavi sırasında <clears throat> kliniğinde yatan dostlara Healy cihazıyla katkı oluyorlar.
Bakın şeyi hatırladım bu sözünüzden.
Almanya'dan böyle bir sağlık ekipmanını piyasaya sürebilmeniz için Almanya ne kadar katı bir konuda biliyorsunuz belki. Burada 500 binin üzerinde kişide bu cihazın bir kere denenmiş olduğunu kabul etmek lazım. Ve tam da söylediğiniz şekilde kullanılmış. Portekiz ve Almanya'daki iki klinikte ameliyat sonrası iyileşme süreçlerinde hastaların o nekaat dönemi dediğimiz süreçte yakalarında cihazlarıyla ve hemşirelerinin kontrolüyle cihaz çalışılmış ve denenmiş. Ve ben de bunu yapıyorum. Siz de isterseniz Healy'nizi alınca yapabilirsiniz. En yakın veteriner klinik hemen karşı çaprazımda. Arada cihazı alıp sadece gidiyorum. Ben kahvemi içerken Healy çalışıyor. Orada hem kafeste olduğu için üzgün ve sahip bekleyen dostlarımız var. Onların duygu durumları açısından onları biraz rahatlatıyoruz. Ameliyat olmuş olanlar varsa da daha hızlı iyileşmelerine katkı olmaya çalışıyoruz. Healy bir iyilik cihazı bence. O yüzden kendimiz için olduğu kadar etrafımızda ne kadar can varsa onlar için de bir iyilik üretmeye imkan veriyor. Dilerim herkes çabucak bu cihaza sahip olsun.
İnşallah. Eda Hanım da yazmış. 7 yaşındaki oğlum şu cümleyi kurdu. Healy takınca sanki her şeyi hatırlıyorum.
İşte.
Evet. Nuray Hanım evde ve alanımızda nasıl kullanabiliriz diye sormuş.
Hı hı. Bu aslında eğer biraz böyle Feng Shui'ye meraklı olanlar varsa onlar için ayrıca şeyler önerilebilir. İhtiyaç duyduğunuz alana, her evin de biliyorsunuz bizim gibi bir sistemi var. Nasıl biz çakralardan oluştuğumuzu, yani enerji düğüm alanlarından oluştuğumuzu biliyorsak, evleri de böyle düşünmek lazım. Yani cansız cisim aslında cansız değil, o da bir frekans. Demek ki Healy de bir frekans cihazıysa ev içerisindeki her şeyin dengesi için çalıştırılabilir. Bunun için de coherence dediğimiz bir özellikle bir programımız var. Ve az önce bahsettiğim misafir baskınlarında pandemi sürecinde <laughs> kaygılananlar için de bir biyoenerjetik savunma ve biyoenerjetik denge programları var. Ben özellikle bunları kullanmayı seçiyorum. Ama diyelim ki kariyerim için gerçekten zorlu bir süreçte olduğumu düşünüyorum. O zaman hani Feng Shui'ye göre evimin kariyer noktası, tanınma noktası neresiyse o tıkanıklığı orada gidermek üzere, dengelemek üzere de Healy cihazının coherence'ını orada çalıştırmayı seçebiliyorum. Bunlar biraz kişisel merak, biraz doğru danışan ve danışman ilişkisi ile cihazı üçünü birleştirdiğinizde zaten En fazla sanıyorum 21 gün, hadi kötü, kötü senaryo 3 ay olsun. 3 ay içinde cihazla yapabileceklerinizin bütün sınırlarını tamamen keşfetmiş hale geliyorsunuz. Bunun için de sayfalarca doküman okumanıza gerek kalmıyor. Cihaz size yol gösteriyor zaten.
Evet, muhteşem. Şengül Hanım demiş ki Healy hayatımızı her anlamda kolaylaştırdı. Gerçekten daha fazla insana Healy'nin ulaşması için neler mümkün? Biz ve bedenimiz hangi enerji alan bilinç olabiliriz ki toplam kolaylıkla şu anda Healy'nin frekanslarına ihtiyaç duyan, dünyanın herhangi bir yerinde olan ve gerçekten daha bunun bilincinde ya da farkında olmayan insanlar, lütfen bu videoyu onlara gönderin, paylaşın, çoğaltın. Farkında olsunlar, farkındalığın farkına varsınlar. Önce bu cihazın farkına varsınlar, var olduğunu bilsinler ki daha fazla insana ulaştırabilmek adına katalizör olsunlar. Çünkü biz bugün burada bunun için toplandık. Biz İpek Hanım ve ben ve öğrencilerimiz, danışanlarımız 300'ün üstünde bir topluluğuz ve bu Healy frekans cihazını kullanıyoruz kendi adımıza. Tabii dünyanın her yerinde 10 bin, 100 bin kişi kullanıyor. Ya başka kimlere ulaşabiliriz? Başka kimlerin farkındalığına davetiye olabiliriz diye. Eğer siz de bu videoyu izliyorsanız bugün ya da aylar, yıllar sonra lütfen sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşın. Onlar da farkında olsunlar frekansların. Evet.
Ben ilk sorunuza geri dönebilir miyim? Kimler kullanabilir demiştiniz ya.
Evet.
Aslında hani kimlere ulaşabilir dediğinizde de konu bir tek şu, hani yaş konusunu biraz daha netleştirmek istiyorum bir örnekle. Çünkü benim cihaza duyduğum anda koşup almamın ilk sebebi pandemi döneminde anne ve babama ulaşamıyor olmaktı. Ve çok kronik rahatsızlıklarına rağmen ve babam şu an 77 yaşında beni arıyor. Taktım ben şimdi, ikinci program bitti, hangisini çalışacağım diyor. Ve cihazı o 77 yaşında rahatlıkla ve keyifle kullanabiliyor. Kendimiz için değil, önce tabii ki kendimiz için ama etrafımıza gerçekten yaşlanmayı, yaş almayı, öğrenmeyi, bu kadar olağan şeyleri kolaylaştıracak bir şey varken lütfen hem kendiniz hem de etrafınızda gerçekten buna ihtiyaç duyan herkes için Healy'yi biraz daha inceleyin. Ben pişman olmayacağınızı biliyorum. Yürekten söylüyorum. Bunu da sizin gördüğünüzü ve işittiğinizi biliyorum. En kolay şekilde Healy ile buluşmanız nasıl mümkün olur?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir Zoom'du benim için. İlk defa çift kişilik canlı yayınımdı. Ve gerçekten sırada ne var, başka neler mümkün diyorum. Healy kullanan ve deneyimlerini anlatmak isteyen arkadaşlarımız varsa da lütfen bana ulaşsın mesaj olarak ya da buradan YouTube üzerinden. Onları da konuk almak isterim. Onlarla da sohbet etmek isterim. Böyle daha fazla insana ulaşalım. Yani birlik ve bilinç içerisinde hep birlikte şifalanalım. Ben aldım, kullanıyorum, aman ben şifalanayım yeter, başkasına gerek yok demeyelim.
Evet, bol hediyeleriyle gelsin Healy herkes için. Ben de beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel deneyimleri burada duymayı da merakla bekliyorum kanalınızda izlemek üzere.
Çok teşekkür ediyorum.
Ederim.
Görüşmek üzere tekrardan.